Merhaba. Merhaba. Ay Kıvılcım, arabanın lastiğini niye söndürüyorsun? Bu araba Ozan'ın babasının arabası. Şoföründen tanıdım. Ozan'ı almak için geldiler. E, lastiği inik olursa da Ozan bizim arabaya biner değil mi? Ben de o şey Ozan'ı mı kurtarmış olurum?
Ay bu plan işler mi sence?
Bilmiyorum, göreceğiz. Ne haber Ozan? İyi. Kendine yeni köpek mi aldın?
Ee, çok komiksin Kıvılcım.
Ozan'cığım seni evine bırakabilir miyim?
Sağ ol Kıvılcım. Babam arabayı yolladı. Şimdi biz gideceğiz zaten.
İstersen bizim arabada bir kişilik yer var.
Yok sağ ol Kıvılcım. Ee, biz gidelim bari ya. Hadi abi.
Ozan! Ozan nereye gidiyor? Yine mi çuvalladık ya?
Nasıl olur ya?
Bu kimin arabası şimdi? Ozan nereye gidiyor? Ya susan sen ya! Of ya! Ya vallahi yazık ya. Kötü yüzlü insan üzerine bu kadar gelinir mi ya?
Ya nasıl olur ama bu ya? Kendi ellerimizle yaptık ya.
Ya ben anlamadım ya. Bir dakika sakin olun şimdi. Biz niye bu arabanın lastiğini söndürdük? Yani niye onlar oraya gitti? Ne sen susacak mısın? Tamam da bu araba iki tane mi var?
Lanet olsun ya.